Hadi buna başlayalım o zaman ya.
Eda Ece'ye söyleme hemen.
Allah.
Kim anlatıyor? Ben anlatıyorum.
Bo 1 mi? Bo 1 değil mi?
Mo 1.
Hey, listen.
Listen to me. Dur bakalım.
İbrahim.
Karaman.
Kamerayı açayım.
Muhammed Fatih Uçurucu.
Muhammed Karaman.
<laughs> Mantıklı lan şu.
Oğuz.
Ha.
Tarla.
Buldum bile.
Top. Deli Oğuz, toptu.
Deli Oğuz tarla. Sürekli arsayla ilgili şeyler konuşuyor ya. Ama deli
Diş de var. Dişlerinin arası da ayrık.
Top top.
Evet. Deliye basıyorum o zaman ben.
Ya deli banko zaten de.
Evet.
Diğeri hangisi?
Ya tarla da olabilir, tarla olabilir, diş olabilir.
Altın zengini kendisi.
Tamam, zaten ya tarla ya diş
Yozgat.
Geldim.
de.
Oğuz.
Bir tane bildik Mert.
Oğuz. Oğuz tarla ya. Herif tarla orman mı satın aldı? Tarlası yok mu bu adamın?
Dişinin ama arası da ayrık ya.
Bir de diş mi var?
Bence diş daha iyi olabilir. Çünkü
Ama diş olsa da böyle mi birleştirirdi?
Blok, blok.
Tarla mı diş mi? Yani birebir de tarlayla alakalı çok bir muhabbet dönmedi.
evet, Hayır ama sürekli hayır.
O hep ormandı.
Tam işte arsa tarla aynı şey geliyor.
Bence altın ama tabii ki siz bilirsiniz.
Kanepe siyah bu arada.
Yani bilmiyorum, tarlayla diş arası sanki diş daha iyi değil mi ya? Yani o Oğuz'un dişleri ayrı.
Ya diş ama daha Samet abi yani.
5 saniye. 3 saniye.
2,
1 saniye.
Bence tarla diş daha çok Samet abi bir olay.
1, 0. Bas bas bas.
İnisiyatif aldım.
Helal olsun sana.
Ya Rabbi ya Resulallah!
Bir de mavi.
Selam olsun Mert.
Selamlar.
Abi artı
İnisiyatif aldım diyor. Yaram al!
Abi artı bir verirsin.
Hadi Nesrin.
Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah.
Bravo Nesrin. Hiç konuşmadan bir tane bildirdi bize valla.
Tarla bizim.
Nesrin az önce düşünüyor muydun? Şimdi sıra sana geçti mi?
İnisiyatif aldım.
Düşünüyordum, düşünüyordum, buldum bile.
Evet tamam.
Bence bizim kelimeleri tahmin edeyim mi?
Arkadaşlar başkasının yayınında şu an ne yapıyor?
Evet.
Premier.
Orada ne işi var falan.
Premier İngiltere.
Yani anlam veremediğim cümleler kuruyorsunuz chatte lütfen.
Premier Pro.
Top top.
Premier bir de- Ama Nesrin bir dakika.
Lig. Premier Lig top.
Nesrin futbolu mu düşündü yoksa Premier Pro'yu mu düşündü? Program olan.
Ha.
İngiltere'yi kesin düşünmüştür.
Tamam İngiltere bence de İngiltere. O zaman futbol düşünmüştür.
Nesrin Premier Pro'yu düşünmüştür.
Futbol 3 vermiş zaten.
Premier albüm de olabilir ki o zaman.
Futbolu düşündüyse Kupa ve top.
O zaman niye futbol demedik yani?
Bir banko İngiltere'ye basalım.
Daha mantıklı olmaz mıydı yani? Bence basmayalım.
Ama o zaman da İngiltere'yi bulamayız diye belki.
Pro'ysa korsan albüm akım.
Doğru. Korsana basarsak Çağrı abi sıkıntıya girebilir ama şimdi. Korsana hayır. Bence futbol düşünmedi.
Yağmur sen ne diyorsun?
Bence Premier Lig'den düşündü.
Nesrin Premier Ligi biliyor mu ya?
Niye?
Ben onu bilmiyorum bilip bilmediğini.
Bence bilmiyordur. Nesrin'in futbol.
Hiç çünkü
<laughs> Ben de onlar
Oğlum diğer
muhabbet dönmedi.
oynamıyor.
türlü kurgu programı düşünmüş olsa ne olacak ki buradan?
Korsan, Premier Pro.
Tamam, diğerleri ne?
Korsanı nereden? He, oradan.
Oradan. Albüm,
Onu ben düşünemedim.
O kadar başka bir şey olmuyor ki. Albüm mü?
Akım, banko.
dizi. Bence futbol daha yakın bana yani. İbo, Yağmur.
Ben de bana da futbol daha yakın.
Ben bastım.
Top mu kupa mı?
O zaman top, top, kupa.
Top. Diğerinin diğeri.
Diğeri de o zaman kupa, futboldan ilerliyorsak aynı.
Helal. Tamam. Bravo Nesrin. Biliyormuş.
Okey.
Döndük döndük.
Özür dilerim.
Artı birimiz var.
Lan Mert bir baskı yapsanız var ya şurada korsan albüm akım bastıracaktık ya.
Önyargılı olduğum için özür diliyorum Nesrin'den.
Sünnet.
Ananı sikeyim 5 verdi ya.
Sünnet 5.
Artı birimiz var.
Altın,
Oğuz'dan tamam. Altın.
Sünnette altın.
elmas da geçer.
Elmas da geçiyor evet.
Kabuk.
Kanepede yok.
Sünnet.
Çikolatayı sağ elle yemek sünnettir.
Sünneti lazerle yapıyorlar mı artık yeni nesil?
Terazide tartıyorlar.
Öyle bir şey var mı?
Yapıyorlar.
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Tamam lazer. Aa sünnet bıçak.
Vardır banko vardır.
Bıçak mı?
Doğru bıçak kesmekten.
Evet.
E tabii canım. Aa bir de kabuk da var. E kaçtı? 4 lazım. Al sana 4.
Tamam altına açıyorum altını.
En mantıklısı bence bıçak mı?
Bıçak lazer bence en mantıklı ikili.
Evet en mantıklısı bıçak lazer. Hatta lazerden önce kabuk bile olabilir.
Tamam altını açıyorum.
Altına ha
Altın sünnet altı takılıyor ya.
Hindistan'da sünnet yapılıyor.
3 lazere basıyorum.
Kabuğa basıyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Lazer bence daha yakın lazer.
Evet lazer daha yakın.
Okey bas.
Çağrı.
Kabuğa da bastım.
Evet.
Ben
Çok iyi.
Nice.
böyle ghost görmedim hayatımda.
Evet.
İyi bildirdim.
Özel isim oluyor mu?
Maalesef ama az önce Premier dedin.
Ya artık olur ya.
<laughs> Doğru.
Özel isim olmuyor.
<laughs>
Oğuz verdi.
Aa, aynen. <laughs> Aferin oğlum İbo.
Özel isim değil ki oğlum, herkes de var Oğuz ismi artık. Bir özelliği kalmadı yani.
2 ver banko ver Nesrin. 3 bilemezler.
Düşünüyorum.
Adam 5 verdi. 3'ü veremez mi sence?
Lan mal psikolojik destek oluyorum kıza.
4 ver. Asıl destek budur. 4 ver, biz bileceğiz.
Her şey çok kötü oldu.
Fatih Terim belgeseli izledim. Motivasyon seviyem üst.
Charlie.
Çikolata.
Var mı çikolata? Var.
Charlie'nin
Film oğlum
Bastım.
çikolata fabrikasından mı gittin?
işte. Korsan mı cadı mı? Mars mı? Mars da çikolata markası ya.
Dur dizi olamaz. Dizi
Charlie'nin motoru.
Peki Charlie
değildi değil mi?
Charlie'nin motoru.
Chaplin'den bir şey anlat. Onu da birleştirmiş olabilir mi?
Evet evet, motor olabilir.
Charlie'nin çikolata
Film dizi düşünüp dizi vermiş
Film motoru.
fabrikasından düşündü.
olamaz mı?
Evet, filmden dizi diye düşündüm ben de.
Ha?
Aha.
Mert Mert motor Mert.
Geçen arabada açtı onun şarkısını. Charlie şey. Neydi o?
Heh,
Tamam
Albüm.
albüm.
tamam tamam.
Albüm.
Albüm o hemen albüme basmalıyız lan. İkisi de albüm diyor ananı sikim basmam.
Basmalıyız.
Evet, dizi bence dizi. Takım sizce?
Bence de dizi. Yani filmden diziye gitmiş olabilir.
Cadı da olamaz mı?
<laughs> İbo basmalıyız.
Orada filmde cadı da vardı ya.
Filmde cadı yoktu oğlum. Var
Nasıl yok
Kanepe
mıydı?
ya?
çikolatalı bir yiyecek mi lan?
Ha buldum buldum. Charlie
Var,
Evet yok kanepe
Puth. Puth.
kanepeye çikolata sürülüyor bazen bazı yerlerde.
Hayır lan, kanepe çikolatasız oğlum.
Hindistan cevizli çikolata var.
kürdanlı olan değil mi?
Hayır ya, kanepe küçük sandviçler değil mi ya kanepeler?
Aynen aynen, kürdan batırılan.
Charlie'nin çikolata fabrikası. Fabrikada motor olur. Motorlar fabrikayı çalıştırır. Yani öyle düşündüm.
Oğlum en mantıklısı dizi amına koyayım ya.
Altın biletten altın, altın basıldığı için
Yağmur ne diyorsun?
Bence de dizi geliyor bana.
elmas.
Mami sen ne diyorsun?
Bence de dizi.
Lan niye o zaman 10 tane şey düşünüyorsunuz amına?
3, 2, 1, 0.
Bir.
Tamam neyse, boş bildik.
Tamam buradan
Ama hak bize geçti ya.
Bir tane artı birimiz var.
artı birimiz var.
Heh, tamam. Heh.
3'ü birleştirdin aldık gittik.
E ne olabilir? Düşünelim takım biz bunu bu arada.
Ben albüm diyorum size inanmıyorsunuz.
Niye inanalım?
Mami sizinki albüm. Bro.
Ya aklımda bir şey var da onu basarsak.
Aa lan Charlie'nin meleklerini kastedip cadı mı dedi acaba?
Cadı zaten bana bir yakın.
Ne alaka gene oynuyor.
Şey söyle, benim aklıma geldi ama şu an söylemeyeceğim.
<laughs> Ne alaka?
Galiba.
Mezopotamya'ydı. Aa pardon, ağzımdan kaçtı.
<laughs>
O dediğini yaparsak siyah bulurlar.
Hey, listen.
Nesrin birleştirebiliyor mu abi? Bir bir de verebilirsin birleşmiyorsa onun. Bir sıra avantajı bizde yani.
Süren de bitiyor ha 5 saniye.
He.
Mülteci.
Mülteci. Mülteci.
Bloklar halinde geliyorlardı. Bloklar halinde.
Mülteci. Mülteci akımı.
Ha siktir. Doğru.
Akım.
Neşi bizi 149 kişiyle hostlamış.
Motor.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Grimasyon 12. ayını kutlamış.
Baba bura Mezopotamya Banko. Suriye, Irak. Mezopotamya zaten.
Hindistan'da banko ama.
<clears throat> Ama ikisi olsaydı direkt şey derdi ki. Lokasyon yani ikisi de.
Motorla geliyorlardı.
Oğlum haberlerde bile diyorlar ya mülteci akımı gerçekleşti. Oradan aklıma geldi benim.
Kaç kere haber izledin?
Bir hafta önce izledim.
Tebrikler.
Sürekli aynı haberler zaten.
Ya Samet'e Hindistanlı falan da deniyor ya, bana Hindistan daha mantıklı geliyor Mezopotamya'da.
Evet.
Bence de.
Basalım abi o zaman Hindistan'a.
Son 20 saniye.
Ama ikinci ne bilmiyorum. Mezopotam söyleyemiyorum.
Mezopotamya.
O olsaydı lokasyon verirdi yani, direkt bulabilirdik.
Mezopotamya. <laughs>
Bence mülteci akımı daha mantıklı.
Mantıklı konuştun. Ama Suriye falan Mezopotamya yani dahil.
Biz düşünelim mi? Tahmini bitirelim. İki kelimemiz kaldı zaten.
Son 5.
Evet,
Bence düşünmeyin, basın.
3, 2,
Ölüm yok işin sonunda.
basıyorum o zaman.
Abicim yapmayın, gözünüzü seveyim ya.
Ah lan mavi bilselerdi keşke.
Bak Çağrı abi geçen oyun biliyor musun ne demiştim Mert?
Evet Nesrin. Artı birimiz var.
Geri kalan iki kelimeyi ver Nesrin.
Charlie'den şans varsa Nesrin 2 ver.
Mert hatırlıyor musun?
Öyle deme ama.
Hı.
Öyle deme. Şans varsa 9 ver.
Ha, tamam.
Geçen gün oynadık ya.
Şans yok.
Çağrı abi
Evet.
Cadı varsa 8 ver.
kelimeleri birleştirin demişti.
Korsan varsa 7 ver.
Yuh Mami söylesin direkt istersen.
Albüm varsa 6 ver. <laughs> İşte böyle bir tane garanti gideceğiz.
Anladın mı? Çağrı abi demişti ya kelimeleri birleştirin mesela mülteci korsan, mülteci cadı.
Şu Charlie'yi düşünün Charlie'yi.
Kelimeler uyuşmuyor, anladın mı?
Oğlum Charlie şans şans. Bilet çıkıyordu şansa gidiyordu ya.
Mülteci albümü.
Yani bize ne uyuyor yani? Ne demek
Yine uyuşmuyor.
Harbi lan
istiyorsun?
İzlemedim.
şans.
Mülteci akımı.
Ben izlemedim filmi.
Mülteci akımı çünkü haberlerde bile öyle geçiyor
Ya sus
Demedin Yağmur onu.
demişti de.
sikeceğim mülteci akımını ya.
Lan tam mülteci akım akım.
2 saattir haber izledim akım diyor ya.
<laughs>
Akın kim amına kodum.
Mülteci hani evine gelmiyor ya, kanepede yatar falan, oradan kanepe mi ya?
Ama akım var ya, haberlerde <laughs> çıkmış.
Ha Mami'nin yattığı gibi mi?
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Amına kodumun mamisi.
Kanepe kırmızı ben. Ay pardon siyah hala ona çok uzağım.
Süre bitti.
Süre bitiyor Nesrin.
Nesrin.
Zümrüt.
Verdim ya.
Aa elmas.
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 İkisi de şey ya.
Dur hemen basma. Bekle.
Zümrüt akımı haberlerde gördüm geçen hafta.
Oğlum Zümrüt'ten korsan olmaz mı?
<laughs>
Korsanlar ganimet.
Ha. Şans. Peki niye 2 verdin ya? 3 verseydin keşke.
Bir dakika, şans bize değil mi o zaman?
Şansı sen Charlie'den mi?
Elmas garanti. Basalım.
Charlie'den dedim evet. Elmasa basıyorum, bastım.
Niye?
Orada çikolatadan çıkan biletlerle gidiyordu ya, şansa çocuk buluyordu.
Ben izlemedim ki. İzlediysen bas.
İzledim ben de ama dedim ya.
Tamam da Zümrüt'le ilgisi artı birli mi verdi ki? Bilmiyoruz ki ya.
Zümrüt'ün diğerine.
Bilmiyorum, Zümrüt korsan da mantıklı bu arada.
Zümrüt. He,
Çağrı abi bize artı bir lan.
Oradan.
Mars'ın %76'sı Zümrüt. Bak bu bilgi şimdi geldi.
Yarrak yarrak bilgi verme Mami.
Sen Nesrin o bilgi var mıdır Mami?
Sen bilirsin.
Ben sana bunu söyleyeyim.
Cadı
Terazi olur mu böyle zümrüt falan ölçmek için kaç gram falan?
Oğlum eğer Charlie'den artı bir vermediyse Zümrüt'le Elmas'la korsanı birleştirmiştir.
Zümrüt gramla ölçülmüyor ya. Motor olabilir mi? Zümrüt motoru.
Niye döndük bir daha motora?
Motor ne? Ne alacak mesela?
Charlie'den, Charlie'nin çikolata fabrikasından motor.
Orada Charlie'den en yakın şu an şans.
Süre bitiyor lan, 5 saniye kalmış. Bas, bas hepsine.
Basın birine, ben basmıyorum.
<laughs> Baş hepsine.
Elimi çektim klavye. Bas, bas mami.
<laughs>
Ananı sikeyim.
<laughs>
Lan üç tane basın gerizekalı.
Aa, siyah mı bastı?
Gerizekalı.
Ya
Evet.
Ya bak.
Lan iki tane kelime vermiş piç. Bir tane daha basıp geçecektik ya tahmini.
Ya.
oğlum niye bastın korsana?
Oğlum ben son tur sandım ya.
Lan üç vermedi ki zaten.
Kim ghost diyorsa bıraksın.
Nesrin gördüğün gibi bu oyunda akıl akıldan üstün müymüş?
<laughs> Çağrı.
Evet mi?
Ya İbo'nun uyuzluğu.
Mal Mert bak.
İbo niye basıyorsun?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
İbo bilsek de kabul
Sona çok kötü kelimeler
Ama
etmeyecekti
Ama
kaldı.
bir şey
Çağrı.
adamların da
Niye
söyleyeceğim.
zaten
Ama Zümrüt
bastın?
iki tanesi kaldı adamların.
ganimet.
Bitiyordu zaten.
Ama Zümrüt ganimet korsanı çağrıştırıyor yani.
Haklısın. Ama altın desem işte gramaja giderler diye
Ya yok fazla bastı ondan ya.
Oğlum yine her türlü kaybetmiyoruz mu?
korktum da. İbo niye basıyorsun?
Adamlar iki tane kaldı.
Kardeşlerim bu çocuk burada bağıra bağıra diyor ki Hindistan mülteci akımı diyor amına koyayım.
Belki bilmezlerdi.
Niye gidiyorsunuz basmıyorsunuz?
Helal olsun ama Çağrı gerçekten çok iyi anlattın var ya, şaşırdım cidden.
Biri bile ciddiye almadı otur.
Niye şaşırdın ya Nesrin? Hayırdır yani?
<laughs> Vay canına.
Mülteci akımına ben çok şaşırdım çünkü
Benden beklemez miydin?
Ama mülteciyi de abi Suriye'den alıyoruz.
birleştiremezsin diye. Evet. Hayır beklerdim.
Mezopotamya nasıl çıkmıyor yani? Ben o da garip.
Abicim Mezopotamya'yı anlatmak istesem ama mülteci demem ki zaten Hindistan varken.
Onu çok iyi anlattın evet.
Ben zaten Hindistan'a da basmazdım ki.
Evet.
Direkt Mezopotamya'ya basardım.
Ama bak mülteciden anlatmam ki Mezopotamya'yı.
İşte Mezopotamya akım basardım.
Mezopotamya mülteci alakasız ki ama.
Nasıl alakası oğlum? Suriye, Irak, İran amına koyayım ya.
O mülteci akımı iyiydi.
Orta Doğu yani.
Yani.
Bizim kanepeymiş diğeri lan.
Ben de kanepeye ölensem de bastırmazdım ben o kanepeye.
Onu sona sakladı. Kanepe hiç vermedi.
Ama iki verdin
Bizim de blok ve
Kanepeyi vermedi
de Nesrin.
akımdı.
zaten.
Ben aslında şey yazacaktım bak. Kod yazacaktım. Yazmadım. Çünkü Hindistanlar iyi kod yazar. Kod yazar işte akım. Anladın mı? Kod bloğu. Buradan üçünü de bildirirdim ama kod yazınca yazalım korsan dersiniz diye amına koyayım onu diyemedim işte.
Evet. Onu da basardık bu arada.
Normalde kodlama yazacaktım yani.
Derdik. Kesin derdik.
Oradan korsana giderdiniz. Kaybederdim amına koyayım.
Bir de ben niye iki verdim biliyor musunuz?
O yüzden ona vazgeçtim. Neden iki verdin?
Yağmur dedi ya şans bizdeyse iki verdi. <laughs>
Ama bak böyle oynanmaz Yağmur. Hem ghostluyorsun hem de yönlendirme yapıyorsun.
Ya zaten biz onu unutmuşuz bile.
Bir tanesinden
Aklıma bile gelmedi.
Ya ne ghostlaması be?
birinden
Ghostlasam
Ya yok yok
vazgeç.
korsanı mı işaretlerim?
Çağrı.
Allah Allah.
Çağrı siz kazan.
Yeter.
Bir bir ama ha.
Bir şey söyleyeceğim. Yağmur ghostlamıyorum diyebilir misin şu anda sen kendi hür iradenle?
Ghost olsak niye kaybedelim ki abi?
Ghostlamıyorum. Ghostlamıyorum.
Ya Yağmurcuğum zaten ghostlasan da kimse seni yargılayamaz.
Ghostlamadım da yani.
Yargılayabilir mi? Seni ghostluyorsun diye yargılayabilir miyiz? Yargılayamayız. Günün sonunda. Senin kendi kararın.
Beni çok üzüyorsunuz artık. Çok kırılıyorum.
Ama tutup der miyiz kendi içimizde ya ghostlamasa buna da sen karışabilir misin? Karışamazsın abi. Sorgulayamazsın. Anlatabiliyor muyum? Bu iş değil arkadaşlar. Siyahla bittiği için direkt kaybettiler. Seriyi kaybettiler yani.
Ah be bu.
Go go next game.